Işıl bu sefer Doğa'yla Fatih'in arasını bozmaya yeltenir. Ancak Nursema Işıl'ı bitirme planlarına çoktan başlamıştır. Ne var ki Doğa Işıl'ın tuzağına düşmez. Üstelik Leon'un Işıl'ın eski sevgilisi olduğunu Abdullah da dahil olmak üzere bütün Ünal'lara açıklayan Doğa, Işıl'ı bu sefer istemeden de olsa köşeye sıkıştırır. Nursema her ne kadar Işıl'ı yakalatmak için para vermiş olsa da Işıl bu hamleden de kurtulur ve artık Nursema belasından kurtulduğunu sanır. Ancak Doğa'nın söylediği bir söz yüzünden Işıl'ın bütün yalanları teker teker ortaya dökülecektir. Artık Işıl'ın yapabileceği hiçbir şey yoktur. Tam bu sırada Metehan'ın hastaneye kaldırılma haberi Ünal'ları sarsar ve konu bir süreliğine de olsa kapanmış olur. Ancak Abdullah artık Işıl'ın gerçek yüzünü yavaş yavaş görmeye başlamıştır. Ona fazla güvenmemesi gerektiğini bilmektedir ve artık eskisi gibi ona aşık bir gözle değil, daha dikkatli bir gözle bakıyordur. Işıl, Abdullah'ı başarısız olsa da manipüle etmeye devam ediyordur. Işıl için yolun sonuna gelinmiştir. Ancak bu onu durdurmayacaktır. Bunu kabullenmeyen Işıl, bütün Ünal'lara zarar vermeye niyetlidir.